Şu an Bobby 1545 bizi sunucuya girdi. Bobby şu an bizim sunucuya girmiş bulunmakta. Ben burayı niye yanlışlıkla bastım? Orayı sansürleriz. Ya orada şeyler yazıyor. Ondan dolayı ben sansürlüyorum. Bobby şu an sunucumuzda. Bakın şu an karşıma geçti. Şu an karşıma geldi dedim. Evet, geldi şu an. Gördüğünüz gibi Bobby burada şu an. Bobby burada. Bobby geldi. Geldi baba geldi. Neyse. Bana neler atıyor? Bunlar ne? Tamam, ben bir şey yapacağım da. Şu radyo çok lazım. Şu radyoyu alabiliyor muyum? Radyo geldi. Şimdi dinleteceğim Bobby'ye. Bak bakalım ne diyecek. Ben bir şey söylemeyeceğim. Kendisi bilsin. Kendisi bilsin. Ben bir şey söylemeyeceğim. Hadi bakalım. Kendim bil.
Hata yaptın Boralo. Çirkinlerin kölesi oldu. Minecraft efsanesini bu kadar kolay yenebileceğini mi sandın? Unutma. Sandıkta sana bir kitap bıraktım. Senden haber bekliyorum.
Bobby'nin kafası şişti yanlışlıkla bu kadar bas. Bobby kaç su sesli anladın mı? Ha? Ses gitti ya, Bobby de rahatladı. Şu an bir şey yazacak. Bobby bu arada Hamachi'den zor getirttim adamı. Bobby 1545 yani. Gördüğünüz gibi karşınızda. Kaydı başlattım geldim. Şu an hala burada. Hala bir şey yazıyor bence. Ne yazdı? It is freak girl. Evet, yes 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 yes. Yes. Ucube kız yani. Ucube. Onu yakalasam şeyi bitireceğim. Fotoğrafını şu ekrana koyarım şimdi o kim diye merak edenler olursa. Bobby şu an sunucuda. Ay. Sorry. Sorry, sorry. Lan?
Doğru, Bobby'nin böyle bir sorunu var. Bana Hamachi'den söylemişti. Bekle, düzeltir ya. Çünkü böyle bir sorunu var Bobby'nin. Ben de sinir oluyorum buna. Nedense hep böyle oluyor yani. Şimdi düzeltecek. Sorry yazmayı unuttuk la. Sorry man. Sorun nedir ya? Sorry man. Neyse, o gidiyor birazcık şeyler araştıracak. Biz de o zamana kadar biraz bekleyelim. Belki bir kişi gelir. Arkadaşlar, sizi soralım biraz. Siz ne yapıyorsunuz? İyi mi? Gününüz nasıl geçiyor? Sıkıldım, biraz konuşak bari birisi gelene kadar. Nasıl geçiyor hayat? İyi mi? Kötü mü? Yani bunu neden sordum bilmiyorum ama canım sıkıldı yani, sorayım size de. Neyse, biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. O kim? 0032 0032, gel lan buraya, kaçma. Kaçma. Kaçma kaçma. Gel lan. 032'yi buldum şu an. Bu adam bana yememesi gerek. Canı bir, canı bir, canı bir. Ben buna bir yemek atayım da bu nasıl düzelecek?
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Oyun bozuldu. Az önce Bobby gitmedi mi buradan? Bobby troll yapıyorsan hiç hoş değil ha kardeş. Troll diyor ya. Oğlum Bobby'nin botları da olabiliyor bazen dedi. Olabiliyor. <gasps> Ne oldu şu an? Bu bomba mıydı yani? 0032 hemen elimizden kaçırıyoruz. Bomba mıydı yani şimdi? Neyse. Ama az önce 0032'yi gördük. Bobby 1545'e dönüştü. Ya bu Bobby'nin botlarından nefret ediyorum. Sizde nefret edenler var mı ya? Hemen birisine dönüşüyorlar zaten. Hemen. Hemen. Zaten başka bir şeye dönüşmüyorlar ki. Ama o 0032 idi o yani. Ben biraz durayım. Şu an serverda çok ilginç şeyler oluyor. Bozuldu yani server. Girdim. Bir saat sonra falan girdim. Mendili eline, mendil verdim geline. En iyisi ben biraz daha çıkayım. Şu an girmiş bulunmaktayım. 20 dakika çıktım ben. Yine çıktım çünkü şüphelendim. Şüphelendim. Şüphelendim biraz.
Aha. Aha kendisi sıkıştı. Tamam. Ver bana bunu. Bu blok çok lazım olacak. Ben seni bir iterek götüreyim şöyle yüce Feller'ın eline. Çünkü Feller 0032 istiyorum. Bildiğiniz gibi. Void Potato gelecek oğlum senin sayende. Küçük şeye gidiyordum. Hadi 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 eskale. Zaten Steve ama ne Steve olmuş zaten. Evet. Ben bunu nasıl buradan çıkartacağım? Laura burada patlamıştı. Tamam seni geri döndürürüm. Şu an 0032 banlandı. Falan da gördü bunu. Dedi ki aferin sana Void Mutitol'u vereceğim. Ben de dedim ki ne zaman vereyim? Vereceğim. Birkaç dakika sonra. Bu var ya, bu radyo çok önemli ya. Ben hala anlamış değilim bu radyoda. Ya Bora oluyor orada, ne oluyor acaba? Aslında ben şimdi hatırladım ha. Boralo'nun bölümünü izlediğime göre Boralo'nun bölümünde şu oluyordu. Koları almaya çalışıyordu. Freak Girl ona diyordu ki bu sandıkta bir şey. Hatırladım. Bu radyonun burada ne işi var? Bu ağaçlar odun yapabiliyor mu? Yok. Oğlum ne değişik bir evrendeyiz biz de ya. Yani Allah anlamış değilim. Neyse ben biraz daha kalacağım. Dostlarım falan şu an burada. Nerede Void Potato var, verecek galiba. Void Potato'lu vereceğim mi? He, hadi ver artık. Elimde şu an. <gasps> Sağ ol, sağ ol. Thanks, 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 thanks. Şu an o da kendi yerine gidiyor. Gitsin, biz aldık mı? Aldık hocam.
Bir dakika. Dostlarım geldim. Dostlarım. Şu an falan gidiyor. Yolun açık olsun da önünü gör biraz. Bakalım. Gidiyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Gitti, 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 gitti. Neyse biz aldık mı şu an multitool elimde, şu an en önemli şey elimde. Hadi görüşürüz, bay bay. Multitool elimde.